Başkalarının laflarını takmamanın birinci yolu konuşmaya. Sen konuşma. Başkalarının laflarını ben niye çok takıyorum sorusunu soralım.
Merhabalar Zafer Hocam.
Merhabalar Mücahidim, merhabalar.
Geçtiğimiz günlerde en çok yorum gelen videolara baktım. Başkalarının söylediklerini kafaya takma temalı içerikler. Neden insanlar bu kadar başkalarının söylediğini kafaya takıyor?
Şimdi bunun tabii birkaç sebebi var Mücahidim. Bu sosyal medyada insanlar birbirine hoyratça, hoyrat kelimesini biliyorsunuz, saygısızca, birbirine eleştiri değil bunun adı, saygısızlık yapıyorlar.
Evet.
Sonra da bunu takıyor kafaya kişiler. Eskiden bu kadar saygısızlık yoktu. İnsanlar birbirine daha nazikti bundan 20 sene önce. Sosyal medya saygısızlık dozunu artırdı. Mesela insanlar yüzüne karşı, gözüne bakarak söyleyemediği şeyi sosyal medyadan rahatça yazıyorlar ya insanlar birbirlerine. O saygısızlığın karşılığını olarak etkileniyor. Şu an herkes etkileniyor.
Yani sosyal medyada benim hakkımda yazılanları ya da olumsuz yorumları okuyorum ama hiç etkilenmiyorum diyen yok neredeyse.
Hiç yok. Bizim arkadaşlarımız, bizim sosyal medyamızı takip eden arkadaşlarımız sordular. Hocam ne yapalım, cevap verelim mi? Direkt engelleyin, silin, okumayın dedim.
Neden?
Yani bu arkadaşımız oturduğu yerden keyfine göre saygısızca şeyler yazacak. Sen onu muhatap alıp cevap verdiğinde ne olmuş oluyor?
Daha da dozunu arttırıyor.
Tabii dozunu artırarak devam eder.
Sen ona değer vermiş oluyorsun.
Tabii ki. Yani eleştiri ne demek biliyor musun? Bir şeyin bir şeyini beğenmez bir tarafını. Bütün bütün seni sevmiyor adam. Senin hayatında da vardır. Sen yok ol istiyor. Yani <laughs> şunu anlaman lazım. Yani birisini eleştirmek demek. Ya Mücahidim sen yavaş konuşuyorsun ya da düz konuşuyorsun ya da çok bağırarak konuşuyorsun. Bu eleştiri. Konuşma ya. Sen konuşma. Bu eleştiri değil ki. Bu sen yok ol, öl git istiyor adam. O yüzden Mücahidim son dönemlerde çok arttı bu. Bizim insanlarımız ne yazık ki bak, üzülerek söylüyorum, çok saygısızlar. Yani bir insan birine laf söylerken biraz endişelenme. Ya arkadaşın kalbini kırar mıyız? Ne gereği var? Niye kıracaksın? Şimdi ne geçiyor eline? Bunu söylüyorsun ya, karşı tarafı kırdın. Ne olacak ya? Eline ne geçti? Niye kıralım ya? Ben hakikati söylüyorum. Sen hakikati söylemiyorsun ya. Sen karşı tarafa mobbing yapıyorsun. Bu hakikat değil. Sana göre senin düşündüğün bir fikri karşı tarafı eze eze, üze üze söylemek. Bu bir eleştiri değil ki.
Ama yorumları engellediğinizde de başka sayfalarda sizin hakkınızda ben ona yorum yazdım, beni engelledi, tahammülsüz farklı fikirlere diyorlar.
Ya benim haberim yok. O yüzden rahatım. <laughs> Yani <laughs> Yani <laughs> biri böyle desin. Benim haberim yok. Duymadığım şey beni rahatsız etmez. İnsanlar duymadığı şeylerden de rahatsız olmaya çalışıyorlar. Ya bütün insanların fikirlerini, bütün insanların eleştirilerini durduramazsın Mücahit.
O yorumları okuduğunuzda konuşurken ister istemez kendinizi sansürlüyorsunuz, frenliyorsunuz.
Bravo, bravo. Bunun kökeni nerede biliyor musun? Bak, başkalarının laflarını ben niye çok takıyorum sorusunu soralım. Ben niye çok takıyorum bu kadar? Erik Erikson diye bir adam var. Psikolojinin babalarından biri. Bu adamın çok güzel bir kitabı var. İnsanın 8 Evresi diye. Burada ilk evre ne biliyor musun? Güven evresi. Çocukken güven duygusu tam oluşmazsa diyor Erik Erikson. Bak, çocukken güven duygusu tam oluşmazsa geçmiş olsun. Ne geçmiş olsun? Sen artık başkalarının söylediği sözleri kafaya takan birisi haline gelirsin. Yani ne eksik biliyor musun?
Özgüven.
Özgüven. Özgüveni narsizmle karıştırmamak lazım. Ben üstünüm diğer insan. Bu özgüven değil ya, bu edepsizlik, bu saygısızlık, bu kendini bilmezlik, haddini bilmezlik, bu narsistlik. Başka bir şey ya bu. Edepli özgüven. Biz bunu tarif etmeliyiz ya. Ya özgüvenin de çivisi çıktı. Herkese pervasızca her lafı söylemek özgüven değil. Edepsizlik. Ya Zafer Hoca ya <laughs> sen de <laughs> çok kısaymış. Daha önce hiç fark etmemiştim ya. Çok doğru. Böyle <laughs> ne anlatıyorsun ya? Ne sen saçma sapan şeyler söylüyorsun. Ne geçti eline? Ya o sırada söyledin ya. Ne geçti? Zevk aldın. Zevk aldıysan nereye geldik biz? Philip Zimbardo. Ne? Şeytan efekti. Kötülüğün psikolojisi. Sen kötüsün. Birinin kalbini kırdın diye oh iyi oldu. Bir kere insanları aşağılayarak şaka yapıyorsan kötü kalplisin. Zafer Hoca etlerinden biraz bize ver de <laughs> etin kilosu zamlandı. Sen ne biçim bir değişik bir tipsin ya. <laughs> Yürü git. Anlatabildim mi?
Çok itici.
He. Anlatabildim mi?
Normalin ya da olması gerekeni söyleyin.
Olması gereken onun fiziki görüntüsü veya onu rahatsız edecek bir konuda şaka yapma. Ya annenle ya sen de yürüyemiyorsun. Sen tuvalete gidene kadar ben buradan Ankara'ya giderim. <laughs> Sen ne itici bir tipsin. Sen yaşlılığıyla dalga mı geçiyorsun onu ya? Yani komik diye korkutma şakaları yapıyorlar. Kadının yüreğine iniyor. Altına yaptı kadın. Böyle videoda. Yazıklar olsun senin gibi bir akrabaya, senin gibi evlada. La böyle şaka olur mu? Bu ne biçim şaka ya? Vicdansız.
Bunu böyle gülüyor, paylaşıyor. Bu kişiyi maymun ediyorsun sen. Ne? Böyle hadsizlik olur mu? Bak Mücahit'im, dikkat et, insanlar eleştirmiyorlar. Bak eleştiriyle saygısızlığı ayırt etmek lazım. Bak eleştiri ne biliyor musun? Ya Mücahit Hocam, işte Zafer Hocam, siz biraz hızlı konuşuyorsunuz, ben tam anlayamıyorum. Bu bir eleştiri. Güzel anlatıyorsunuz ama biraz hızlı problem var. Ben tam yakalayamıyorum kelimeleri. Bak eleştirdin. Doğru. Ben kendimi biraz şey yapmalıyım, yavaşlatmalıyım. Bravo. Ya Zafer Hoca sen hiç bu işleri yapma ya. Sen ne yapıyorsun? Ne gereği var bu işi yapıyorsun? Sen de konuşmayı ver. Sen de anlatmayı ver. Boş konuşuyorsunuz bilmem. Bunun adı hadsizlik, edepsizlik, saygısızlık. Anlatabildim mi? Bu bir eleştiri değil. Onun için Mücahit'im, başkalarının laflarını takmamanın birinci yolu tanımlama. O kişi sana eleştiri mi yapıyor yoksa hakaret mi ediyor? Şimdi bak burada bir sır daha söyleyeceğim. Bu önemli. Bir kişi sana niye hakaret eder, aşağılamaya çalışır?
Neden?
Çünkü kendi çukurda diye. Yüksekteki biri seni aşağılamaz Mücahit'im. Kendi çukuruna seni çekmeye çalışır. Bak bu dediğimi iyi anlayın. Yüksekteki, bak yüksekteki hiç kimse seni çukura çekmez. Seni çukura çekmeye çalışıyorsa kendi çukurdadır. O yüzden seni aşağılayan kişiyi fark et. Bu bir eleştiri değil. Bu ne biliyor musun? Aşağılama, kötüleme. Bunun da nedeni kendisi çukurda olduğu için.
Hocam teşekkür ediyoruz ama bitmedi sorular.
Tabii tabii buna devam edeceğiz.
Seri yapalım bu konuyu.
Tabii bunu seri yapalım. Çünkü niye biliyor musun? Çok takan var, hemen bunu düzeltelim.
Serinin tüm videolarına açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Çok teşekkürler hocam.
Eyvallah Mücahit'im.